Ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Faslun es-salatu alel meyyiti, ölünün üzerine namaz kılınması, yani cenaze namazı kılınması bahsini işleyeceğiz inşallah bu dersimizde. Es-salatu alel meyyiti fardu kifayetin. Ölünün üzerine, ölen bir kimse üzerine yıkandıktan ve kefenlendikten sonra cenaze namazının kılınması farz-ı kifayedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifte, şerifinde Es-salatu ala kulli meyyitin, her ölünün üzerine namaz kılın. Başka bir hadiste sallu ala kulli berrin ve facirin, her facir, günahkar ve her salih, iyi kimsenin üzerine namaz kılın buyurmuştur. Ve melekler de Adem Aleyhisselam'ın üzerine namaz kılmışlardır ve çocuklarına şunu söylemişlerdir. Hâzihi sünnetu mevtâkum. Bu sizin ölülerinizi gömmede takip edeceğiniz yoldur. Sünnet kaide budur. Peki cenaze namazını kıldırmakta kim daha önceliklidir? Kim daha layıktır? Ve evlen nâsi bil imameti fîhâ es-sultanu. Cenaze namazını kıldırmakta İlk öncelik sultanındır. Yani devlet yetkilisinindir daha doğrusu. Çünkü başkası varken, yani o varken başkası kılarsa ne olur? Ona bir hakaret olmuş olur. Tabi dediğimiz sultanlık da bugün kalmadı. Rivayet edildiğine göre Hazreti Hüseyin, Peygamber Efendimizin torunu, abisi Hazreti Hasan şehit olunca o zamanın valisi olan Sa'd bin Ebi Vakkas'a diyor ki sen namaz kıl. Cenaze namazını kendisine kıldırtıyor. Lakin diyor ki levle sünnetu, eğer bu konuda sünnet böyle olmasaydı, yani ilk önce devlet yetkilisinin en büyüğünün kılınması emri olmasaydı, lemma kadem lemma kadem kaddemtuke, seni öne geçirmezdim. Yani senin namaz kıldırmana izin vermezdim, ben kılardım, ben kıldırırdım de, demiştir. Sonrasında sultan yoksa sümmel kadı, kadı dediğimiz şer'i hükümlere bakan kadı anlamında, yani hakim, o zamanın hakimi tabi, o bakar. Sümme imamul hayyi, eğer o yoksa, kadı da yoksa diyor ki sümme imamul hayyi, mahallenin, o bölgenin oraya tayin edilmiş bir imamın sorumluluğundadır. Çünkü o insan nasıl ki ölmeden önce hayattayken onun imamlığını kabul edi- ediyordu, öldükten sonra da o da onun namazını kılabilir. Herhangi bir beis yoktur ki bunlar ilk önce hangisi daha faziletlidir. Sonrasında sümmel evliyaul akrabu, sonra yakın velileri, ölünün yakın velileri namaz kıldırmaya daha uygundur. Fel akrabu, yakından uzağa doğru böyle gider.
Yani oğlu varken amcası kıldırmaz. Amcası varken bilmem dayısının oğlu kıldırmaz. Daha çok yakından uzağa doğru gider. İllel ebe, ancak baba bundan müstesnadır diyor. Baba velilerin en yükseğidir. Fe innehu yukaddimu alel ibni. Çocuk mu kıldırsın, oğlu mu kıldırsın yoksa babası mı kıldırsın diye ihtilafa düşerse hak babanındır. Baba daha yakındır. Çünkü babanın çocuğuna nazaran bir üstünlüğü vardır. Velil veliyyi en yusalliye in salla gayru sultani vel kadi. Velinin, yani hak sahibi, cenazede söz sahibi, hak sahibi olan bir kimsenin eğer devlet yetkilisi veya kadı dediğimiz şer'i hükümlere bakan hakim namazını kıldırmamışsa tekrardan cenaze namazını kıldırması caizdir. Şimdi normalde cenaze namazı bir kere kılınır. Birden fazla kılınmıyor. Kılınsa bile farz olarak kılınamıyor. Sünnet oluyor ki böyle bir sünnet de yoktur. Bir kere kılınması lazımdır. فَاِنْ صَلَّى الْوَلِيُّ فَلَيْسَ لِغَيْرِهِ اَنْ يُصَلَّى بَعْدَهُ. Ancak, ancak diyelim ki cenazenin hak sahiplerinden birisi cenaze namazını kıldırırsa artık bir daha o cenazenin üzerine namaz kılma hakkı yoktur. Bitmiştir artık. Çünkü namazın farziyeti onunla eda edilmiş olur. Eğer bundan sonra namaz kılmış olsalar tekrardan o namaz farz değil de bu sefer nafile olmuş olur. E, hatta şöyle şey deniliyor, cenaze namazının tekrarlanması sünnet olsaydı, caiz olsaydı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'deyken vefat ettiğinde Medine dışında gelenler de tekrardan cenaze namazını kılarlardı ama kılmadılar. Demek ki ne olmuş? وَلِأَنَّهُ لَوْ جَازَ إِعَادَةُ الصَّلَاةِ, şayet cenaze namazının tekrar kılınması meşru olmuş olsaydı لَاَعَادَهَا النَّاسُ عَلَى النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar peygamber ve ashabının aleyhissalatü vesselamın namazlarını tekrar tekrar kılarlardı. Ama böyle yapmamışlar. Kılanlar çekilmiş çünkü yer olmayınca kılmayanlar gelmiştir. Böyle devam etmişlerdir ama sadece kılan bir daha kılmamıştır. Peygamber Efendimizin bir hadisi var hatta bu konuda. İnne salate alel meyyiti la tuadu. Doğrusu demiştir, ölünün üzerine kılınan namaz iade edilmez buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Ölünün üzerine kılınan cenaze namazı bir daha iade edilmez demiştir. Ve in dufine min gayri salatin. Şayet diyelim ki bir kişi öldü, kefenlendi, yıkandı, lakin cenaze namazı kılınmadan defnedildi. Ve in dufine min gayri salatin, bir kimse ölürse, yıkan, yıkanırsa, lakin cenaze namazı kılınmadan kabre konulursa, toprak üstüne atılmışsa, Sulliye ala kabri, kabrinin üzerinde namaz kılınır. Tabi malem yaglib ala zanni tefessuhuhu. Yani zanna göre, galip zanna göre o ölünün parçalanması umudu yoksa. Yani mesela ölü, ölü mesela diyelim ki cenaze namazı kılınmamış fark ediyorlar ama üç yıl sonra gidiyorlar. üç yılda zaten o ölü ne olacak? Çürüyecek, gidecek. E çürümüş bir şeyin üzerine de namaz kılınmıyor. Lakin diyelim ki mesela gömdüler, haklarına geldi, namazı kılmamışlar. Ne yapmalar lazım? Kabri mi açacaklar? Hayır, kabir açılmaz. Kabrin açılması yasaktır. Ne yapmalar lazımdır? Tekrardan kabre gidip kabir üstünde, yani kabre doğru namazla cenaze namazlarını kılmaları lazımdır o meyyitin üzerine.
Peki gıyabi cenaze namazı nasıl oluyor?
Gıyabi cenaze namazı normalde caiz değil abi bize göre.
Yani bazen televizyonlarda oluyor da gıyabi cenaze namazı kılındı.
O, o konuya da geleceğiz inşallah. O şey konusunda var. Ee, şurada söyleyeyim abi.
Yani sizin dediğiniz gibi namazı kılmadan defnedilen
Namazı kılınmamışsa kılınır. Ama namazı kılınmış, kılınmışsa
mezarın başında dediğiniz o mu oluyor acaba?
yok, o ayrı abi, başka bir şeydir o. Bu mesela namaz şey olmuştur bu. Ee, bir sebepten dolayı artık cenaze namazı kılınamamışsa, ya unutulmuş ya başka bir şey olmuş. Bir sebepten dolayı kılınamamış. Sonradan bakmışlar ki cenaze namazı kılınmamış. Onlar da aynı bölgedeyse, farklı bir bölgede değil, aynı bölgedelerse cenaze namazı kılınması lazımdır. Tabi kabre gidilip lazımdır. Tabi bu bir şartla dediğimiz, eğer ölü çürümemişse, çürüdükten sonra zaten herhangi bir şey zorunlu değil. Oraya da geleceğiz abi birazdan. Tabi diyor ki bunu namazdan sonra onun yıkanmadığını, mesela cenaze namazı kılındı, bu sefer tam tersi. Cenaze namazı kılındı ama bu sefer yıkanmamışsa ne olacaktır? Diyor ki bu sefer cenaze namazı kılınmış ama ölü kefenlenip yıkanlanmamışsa, yani yıkanmamışsa sadece kefenlenmişse bunların ne yapması lazımdır? Diyor ki gasseluhu ve e'adu salatu. Onu tekrar yıkarlar. Yani yıkamamışlardı çünkü. Ve namazlarını da, cenaze namazını bir daha kılmaları gerekir. Çünkü cenaze namazı ne demektir? Yıkandıktan sonra kılınması lazımdır. İşlemler sıra sıra takip edilmek zorundadır. Başka bir hüküm de ve yekumul imamu hizâ'es sadri lirraculi vel mer'ati. İmam da İmam da namaz kıldıracağı zaman ister kadın olsun ister erkek olsun hizâ'es sadr dediğimiz Ölünün göğüs hizasına gelir. Ölünün göğüs hizasına. Mesela cenaze namazı kıldırıyoruz. Baş tarafından biraz solda duruyoruz. Yani göğüs hizasında duruyoruz. Bu da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kişinin namazını kıldırmış, bir kadının cenaze namazını kıldırmış. Göğüs hizasında duraraktan cenaze namazını kıldırmıştır. Çünkü göğüs hizasında durmanın sebebi de göğüs dediğimiz kalp, yani kalp hizası imanın yeridir, marifetin yeridir, hikmetin menbaıdır. Böyle şeyler vardır. Dolayısıyla buralarda ayakta durmak, bunların karşısında durmak ne demektir? Onun imanına ortak olmanın işaretidir. Yani onun imanına e, e, şefaatçi olmanın iş, işaretidir. Dolayısıyla
Oraya diyorlar ya iman tahtası diye.
evet, yani o anlamda.
O hizaya isabet.
Evet, o anlamda yani. Tabi bu bir hikmettir. Gerçeğini Allah bilir. Peygamber Efendimiz bilir. Biz bunu böyle yorumluyoruz. Ve salatu erba'u tekbiratin. Cenaze namazı dört tekbirli kılınan bir namazdır. Çünkü Peygamber Efendimiz e, akşam namazında Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı namazından sonra cenaze namazını te- işaret ederken demiş ki, pardon, Kurban Bayramı namazını demiş ki erbe'un ke tekbiratil idi ke tekbir ke erba'il cenazeti. Cenazedeki olduğu gibi dört, dört tekbirle kılınır. Yani bayram namazında da dört tekbir vardır. Aynı şekilde cenaze namazında da dört tekbir vardır. Ve yerfa'u yedeyhi fil ula. Cenaze namazının ilk tekbirinde eller kaldırılarak Allahu Ekber denilir. Lianna tekbiretül iftitah. Çünkü bu tekbir namaza başlama tekbiridir. Ve la yerfa'u ba'daha. Ama birinci tekbirde elleri kaldırdıktan sonra iki, üç ve dördüncü tekbirlerde bir kimse elini kaldırmaz. Sadece birinci tekbirde Hanefi mezhebine göre birinci tekbirde tek eller kaldırılır. Ki birinci tekbirden sonra ne yapar diyor? Subhaneke duasını okur. Yani istiftah yapar. İstiftah ne demek? Subhaneke duasını okumaktır ki Subhaneke Allahümme bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve celle senauk, burada ekleyecek. Ve la ilahe gayruk diyecektir. Bunu bitirdikten sonra ne yapacak? Ve yusalli ala nebiyyihi aleyhisselam ba'de saniyeti. İkinci tekbiri aldıktan sonra, yani ikinci defa Allahu Ekber dedikten sonra Peygamberine aleyhissalatu vesselam salavat getirmesi lazımdır. Salavat nasıl olur? Yani Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim'e dediğimiz bu salli barik dualarını okuması gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz'e Allahu Teala kendisine hitaben buyuruyor ki La uzkeru illa ve tuzkeru ma'i. Ben sensiz anılmayacağım demiştir Peygamber Efendimiz Allahu Teala, Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e. Dolayısıyla şehadet getirdiğimiz zaman Peygamber Efendimiz'i yine adını eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Ondan sonra ezan okunurken, kâmet getirirken hangi şey yaparsak yapalım Peygamber Efendimizin ismi Allah'ın ismiyle beraber zikrediliyor. Demek ki iki şart oldu. Birincisi tekbiri getirdik. Sübhaneke'yi okuduk, elleri kaldırdık. İkinci tekbirde eller kaldırılmadan salli ve barik duaları okundu. Peygambere salat getirdik yani. Üçüncü tekbirde ve yed'u li nefsihi ve lil meyyiti ve lil müminine ba'de selaseti. Üçüncü tekbiri aldıktan ve elleri kaldırmadan, üçüncü tekbiri aldıktan sonra kendisi için, orada yatan ölü için ve müminler için dua edecek. O an normalde duası nedir? Allahümme gfir, Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekerina ve unsana ve sagirina ve kebirina. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyi alel İslam ve men teveffeytehu minna feteveffehu alel iman diye uzayan gider bir dua vardır. Peki bunu bilmeyenler ne yapması lazımdır? Ee, bunu bilmeyenler Peygamber e, o ölünün üzerine Fatiha suresini zikir maksadıyla, yani dua maksadıyla okumaları gerekir. Eğer dua maksadıyla değil de okumak maksadıyla olurlarsa, yani Fatiha okuyorum anlamında olursa mekruh olur. Lakin dua maksadıyla okunursa herhangi bir sakıncası yoktur. Onu da bilmeyenler Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarından birisini okuyabilir. Yani sonuç orada mümine dua etmektir. Oradaki cenazede yatan kimse dua etmektir ki duanın kabul olma şartlarından en büyük birisi kırk kişi var diyelim orada cemaatten ve hepsi de cenaze var, orada duanın kabul olma yeridir. Bu yüzden cenazede orada dua edilmesi istenmiştir. Ve yusellimu ba'der rabiati. Dördüncü tekbiri alıp elleri kaldırmadan dördüncü tekbiri aldıktan sonra ise dördüncü tekbirde sağ ve sela, sağ ve sola selam verilerekten böylece namazı bitirmiş olur. Ve yekulu fissabi. Peki çocuk cenazesi varsa, yani şimdi bu söylediğimiz e, cenaze hükümlerinden e, erkek veya kadın olsaydı ve bunlar balik, yani buluğ çağına erişmiş yetişkin kimseler olsaydı. Şimdi diyelim ki bir çocuk ölürse ve yekulu fissabiyi, eğer çocuk cenazesi varsa ve üçüncü tekbiri almışlarsa, hani üçüncü tekbirde ne yapıyorduk? Dua ediyorduk ölüye. Bu sefer çocuğa ne yapmazsın? Ya Rabbi ona günahlarını bağışla demezsin. Çünkü zaten çocuğun günahı yok. Ne diyeceksin? Allahümme ec'alhu lena faratan ve zuhran ve şafi'an müşeffi'an. Ya Rabbi onu bizim hakkımızda şefaatçi, şefaatçi kılınmış eyle diyeceksin. Çünkü zaten çocuğun şefaat edilmeye ihtiyacı yoktur. Bağışlanmaya, zengin bağışlanmaktan kendisi için mağfiret denilmesine muhtaç değildir. Çocuk mağfiret dilenmez çünkü zaten cennetliktir. Dolayısıyla üçüncü tekbirde çocuk olursa kız veya erkek fark etmiyor. Ne yapılması lazımdır?
Çocuktan dua etmesi lazımdır. Kendisi bizim hakkımızda şefaatçi olsun diye. Ve la kıraate fiha ve la teşehhüde. Son olaraktan he abi sana soruna geleceğiz. Diyor ki ve la yusalla ala gaibin. Gaib bir kimse üzerine. Yani mesela buradan cenaze e, şeyden öldü birisi. İstanbul'da öldü. Sen buradan cenaze namazını gıyaben kıldırsam desem olmaz. Şafii mezhebine göre olur. Ama Hanefi mezhebinde gıyabi cenaze namazı yoktur. Gıyabi cenaze namazı yoktur. Ne diyor? وَلَا يُصَلَّ عَلَى غَائِبٍ. Gaib bir kimse üzerine, yani senin yanında hazır bulunmayan, görmediğin bir kimse üzerine cenaze namazı kılınmaz. Dolayısıyla e, gaip olmasıyla beraber cenaze namazı olmuyor. Ancak kendisini Şafii mezhebi üzerine taklit ederek, ki mezheplerde kolaylık için vardır, öyle taklit ederek yapabilir. Şu meseleye de değineceğim, ezan okunuyor ama e, Peygamber Efendimiz biliyorsunuz Habeşistan kralı Necaşi'nin üstüne cenaze namazı kıldırmıştır. Gıyabındadır. O Habeşistan'daydı. Peygamber Efendimiz Mekke'deydi, Medine'deydi o zaman. Peki nasıl cenaze namazını kıldırdı? Az önce Hanefi mezhebinde dedik ki gıyabi olan bir kim cenaze namazı kılınmaz. Bu konuda da şöyle diyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Necaşi'yi bizzat gözüyle görmüştür, yakınında görmüştür, tabutunu bile görmüştür. Yani göz önünde görmüştür onu. Bu yüzden sahabesine demişlerdir ki e, قَدْ مَا تَقُومُوا نُصَلِّ عَلَيْهِ. Demiş ki bu sizin kardeşiniz Necasi şüphesiz ölmüştür. Kalkın onun üzerine salat, namaz kılalım e, demiştir Peygamber Efendimiz. Hatta onun tabutunu gördüğü de rivayet ediliyor. Bu yüzden onu da gördüğünü varsayıyoruz. Yoksa gıyabi cenaze namazı Hanefi mezhebinde yoktur. Şafii mezhebine taklit edilerekten yapılabilir. Ve bir de teravih e, cenaze namazında son olaraktan şunu söyleyelim, zaten konu bitiyor. Ve la kıraate fiha ve la teşehhüde. Cenaze namazında kıraat dediğimiz Fatiha, Zamm-ı Sure gibi bir şey yoktur. Aynı şekilde teşehhüd de yoktur. Çünkü teşehhüdün yeri oturarak okunmasıdır. Kıraat de yoktur. E, çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediğine göre cenaze namazında kıraat dediğimiz Fatiha'dan bir şeyi okumamıştır. Eee Eğer şayet diyor ki Fatiha'yı dua niyetiyle okusa, dua niyetiyle okusa, hani biz diyoruz üçüncü tekbirde ölüye dua edilir. E, çoğusu şu an ölünün duasını bilmiyor. Allahümme men ahyeytuhu minna fe ahyi alel İslam ve hussa hazel meyyite bir ravhi ve rahati diye bildiğimiz bu duayı çoğu kimse bilmiyor. Ne yapması lazım? Dua etmesi lazım. E, boş kalmasındansa diyoruz ki Fatiha'yı dua niyetiyle okusun. Ki e, sahabiler de çoğu zaman Fatiha'yı dua niyetiyle okumuşlardır. Cenaze namazı dışında. Ya da Rabbena atina, Rabbena gfirli dualarından birisini okuyabilir. E, son olarak E, Fatiha'nın okunma, yani Kur'an okunma maksadıyla okunması da mekruhtur. Dua niyetiyle okunması ise herhangi bir sıkıntısı yoktur. Bir de şu var değerli cemaat-i müslimin, bir çocuk doğdu diyelim. Çocuk doğduğu esnada kendisinden ses çıkarsa, yani doğdu, ses çıktı, ondan sonra ölürse bu çocuk, çocuğa ilk önce isim verilir, sonra çocuk yıkanır, sonra üzerine cenaze namazı kılınır. Eğer çocuktan ses çıkmışsa, hani diyoruz ya düşük yaptı. Düşük yaptı ama nasıl düşük yaptı? Çocuktan ses çıkarsa, yani hayat emaresi bulunursa o çocuğa ne yapacaksın? Bir isim takmak zorundasın. Çünkü kıyamet gününde o da dirilecektir. Hayat sahibi olmuştur. Yıkanacaktır, kefenlenecektir ve üzerine cenaze namazı da kılınacaktır. Normal bir insana yaptığımız gibi. Ama şayet bir et parçası e, şeklinde doğmuşsa ve ses çıkarmamışsa bir beze sarılaraktan cenaze, kabir kazılır, içine konulur ve üzerine cenaze namazı kılınmaz ve kendisine e, isim de verilmez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulaması böyledir. Bir dahaki derste İnşallah cenazeyi tabuta koydukları, hani cenaze namazını okuduk. Şimdi cenazeyi nasıl tabuta koyulur, mezara nasıl defnedilir, hangi işlemlerden geçmesi lazımdır, onu işleyeceğiz inşallah. Lillahi Teala el Fatiha. Amin.